Hangi dünya, hangi ahiret? Mahşeri yaşamak için illa kıyamet mi kopması gerek?
Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, oh gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, oh gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi, Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz sevgi, oh gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz sevgi, oh gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir dolu testi, Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar babalar umudu kesti, oh gençliğim eyvah. Analar babalar umudu kesti, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Bu memleketin toprakları üzerinde kanlarını döken kahramanlar.
Burada bir dost vatanının toprağındasınız.
Huzur ve sükûn içinde uyuyunuz.
Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız.
Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar.
Gözyaşlarınızı dindiririz.
Evlatlarınız bizim bağrımızdadır.
Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat uyuyacaklardır.
Onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.
Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz otuz dört.